Ana.
Vay vay vay, kurban olduğum, görüyorsun değil mi? Kuş sütü eksik kız.
Sağ olun, var olun. Hangisini de yiyeceğimi şaşırttım la.
Anam öğrenmiş ya ha.
Vallahi var ya, kendi ellerimle hazırladım sana var ya.
Sağ ol.
Bunları bile ben ütüledim biliyor musun? Anam gelecek ayda yılda bir diye.
Aa, sağ ol. Ben o kadar titiz değildim ki kurban oldum.
Olsun olsun.
Niye zahmet ettin o kadar?
Şimdi dışarıya gittiğin zaman sen hürmet görmüyor musun?
Evet.
Görüyorsun değil mi?
He.
Yiyince mutlu oluyorsun.
Burada da daha mutlu oldum.
Hay canlı yerim. Nasıl? Güzel mi?
Ay, kurban olurum. Bu kadar niye zahmet ettiniz, eziyet çektiniz?
Olsun olsun. Her şeyin bir başlangıcı var. Her şeyin bir karşılığı var anneciğim. O yüzden senden ricam, ama dur bir dakika.
Aa, lan ne yiyeceğimi, ama ne yiyeceğimi de şaşırdım.
Karşılığı diyor, karşılığı ne?
Bir dakika. Karşılığı var anneciğim lütfen. Her şeyin bir karşılığı var.
Aman sen onu.
Senden ricam, dışarıda bunları yesen, bak bu serpme kahvaltıyı yesen altı yüz T L, tamam mı?
He.
Ben senden ana süt hakkı var, evlat hakkı var, tamam mı? beş yüz T L istiyorum.
Dokuz sene seni saracığın çamurlarında büyüttüm. Ekmeksiz. Tankerlerin üstünde su çektim, sizi banyo yaptırayım, yıkatayım deyin.
Anne tamam da bu.
Böyle bir insan olamaz.
Bunda ne alakası var anne?
Bu, bu çocuk... La daha ne yiyorsun, daha ne yiyorsun, ne yiyorsun? Bunun ekmeğini bırak, bırak.
Bu bana demiyor ki, sana diyor la.
Gel. Gel, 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 gel. Daha altı da tutuyor. Şunun ekmeğini doğrayacağım. Gel hadi gidelim.
Anne vallahi şaka yaptım anne.